Sıklıkla bana gelen sorulardan bir tanesi de çalışmaya başlayacağım, çalışan bir anneyim ve işe başlayacağım zaman çocuğuma ne olacak? Aslında cevap çok basit. Sakin olun, hiçbir şey olmayacak çocuğunuza. Tarlasına çalışmaya gittiğinde beşiğine bağlayarak beşiğinde bebeğini gölgelikte saklayan ve orada takip eden anne ile şu anda güvenebileceği birisine çocuğunu emanet eden anne arasında hiçbir fark yok. Hatta şu anda sizin konumunuz ondan çok daha kolay, çok daha güvenli bir pozisyonda. Anne baba olmak demek sizin bazı şeylerden feragat ediyor olmanız anlamına geliyor. Bu bazen çocuğunuzla geçireceğiniz keyifli zaman, bazen uykunuz olacak, bazen maddi durumlar olacak, bazen de daha konforlu, daha yüksek kariyerli bir işten vazgeçeceksiniz. Ne yaparsanız yapın, neye karar verirseniz verin, kendi içerinizde çelişmemeniz lazım. Ve yaptığınız şeyden mutluluk duymanız lazım. Kreşe gönderin, bakıcı tutun ya da ailenizden destek alın, fark etmiyor durum. Bir çocuğun sadece bedenen yanında duran bir anneye değil, zihniyle, duygularıyla, düşünceleriyle, yol gösterme şekliyle ve moral motivasyonunun yüksek olmasıyla tam bir anneye, bir babaya ihtiyacı var. O yüzden ne diyoruz? Ne yaparsanız yapın, pişman olmayın, güzel karar verin ve tüm aileniz için en iyi olan karar vermeye çalışın.